Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, dün de bahsettiğim gibi Bitcoin'in yönü yukarı yönlü olduğunu söylemiştim ve piyasa çok güçlü olduğunu söylemiştim arkadaşlar ve yukarı yönlü hareketler geldi. Yaşanan retestler sonrasında yukarı yönlü sert çıkışlar geldi arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum öncelikle. Dün yaşanan retestler sonrası arkadaşlar, hatta demiştim buradaki mevcut kırılan direnç bölgesinin desteğe dönüşmesinden sonra burayı tekrar bir test edebilir demiştim. Ama açıkçası retest tamamlanmadan yukarı yönlü sert hareketler geldi. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Ama şöyle baktığımız zaman açıkçası şurayı görmeyelim. Şu 3 tane yeşil mumu görmeyelim. Dedim acaba bir oba formasyonu mu gerçekleşiyor? Burası mesela gördüğünüz gibi sol omuz, baş. Dedim aşağı yönlü hareket gelecek, sonra tekrar yukarı yönlü. Acaba burada bu şekilde bir oba formasyonu gelişir mi diye düşünmedim değil arkadaşlar. Gerçekten düşündüm. Oba formasyonuna doğru gidiyor gibi geldi bana ama yukarı yönlü sert hareketlerle mevcut düşünmüş olduğum oba formasyonu zaten direkt otomatikman iptal oldu. Şimdi arkadaşlar günlük time frame'e baktığımız zaman Bitcoin direnç bölgesinde savaşıyor. Bir önceki direnç bölgesinden yemiş olduğu çok ciddi, çok ciddi bir satış baskısı vardı. Aynı satış baskısı şu an burada mücadele ediyor. Aynı bölgeye üçüncü temasımız, birinci temasımız burada, ikinci temasımız burada, üçüncü temasımız burada ve güçlü bir şekilde geliyoruz arkadaşlar. Piyasa gerçekten çok güçlü. 2023 galiba güzel geçecek diye düşünüyorum. Çünkü arka arkaya güzel haberler geliyor. Bugün Amerikan enflasyon verileri açıklanacak arkadaşlar. Saat 4.30 sularında mevcut beklenen 7.1'den 6.5'e düşmesi bekleniyor açıkçası. Yani bunlar Bitcoin için olumlu haberler. Bir de şunu söylemek istiyorum. Haberlerde gördüm. Yani internette gezinirken dikkatimi çekti. FTX borsasının yeni yöneticileri arkadaşlar 5 milyar dolar gibi bir para bulduğunu söylediler. Ve bu birçok müşterisinin paralarını ödeyebileceğinin bir haberidir bu. Dolayısıyla bu tarz haberler hani piyasada biraz güven tazeliyor. Dolayısıyla FTX borsasındaki müşteriler parasını alabilirse piyasaya tekrar güvenilir ve para tekrar Bitcoin'e ve kriptonun diğer paralarına akar diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden şu an için güzel haberler var. 2023 güzel geçecek gibi geliyor. Yukarı yönlü hareketler geliyor. Ama şimdi bugün ben size bir scalping stratejisinden bahsedeceğim arkadaşlar. Güzel bir indikatörden bahsedeceğim. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bitcoin açıkçası burada ben satış yiyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Buradan sağlam bir tekrar bir satış yiyebileceğini ve tekrar aşağı yönlü hareketlerin devam edebileceğini ama çok da artık buradaki mevcut destek seviyesine, yani artık şöyle yapayım. Burayı da açıkçası şey yapayım. Rengini değiştireyim. Artık burası bizim için bir destek seviyesi oldu. Buradaki destek seviyesini arkadaşlar Aşağı yönlü kıramayacağını düşünüyorum. Yani şöyle olacağını düşünüyorum açıkçası. Yukarı yönlü hareketler geldi. Buradan bir satış yedi. Aşağı yönlü hareketler geldi. Burada tutunacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu bölgede yani 17.500 seviyesinde yukarı yönlü trend bölgesine tutunacağını düşünüyorum. Ve daha sonra tekrar yukarı yönlü hareketlerle yukarı çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Burada ortalama bir ikili tepe formasyonu gerçekleşir. Tekrar satışımızı yeriz arkadaşlar. Trendimiz de bu yönlü yukarı yönlü devam eder ve sert bir şekilde yukarı yönlü kırılımlar gelebilir arkadaşlar. Yani tek bir seferde de yukarı yönlü hızlı bir şekilde çıkabiliriz. Ama yaklaşık ortalama 2 hafta veya 1 hafta gibi zamanla da yukarı yönlü hareketler gelebilir arkadaşlar. Çünkü sindire sindire yukarı çıkarmaya çalışıyor. Yani bir anda kimse zengin olsun istemiyorlar. Dün de söylediğim gibi inanılmaz derecede ayın 25'inde 15'i arası arkadaşlar piyasa çok hareketleniyor. Çünkü herkese para geliyor. Herkesin elinde para var. O yüzden o paraları değerlendirmek istiyor piyasa yapıcıları. Şimdi bugün ben size çok güzel bir scalping stratejisinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Güzel bir scalping stratejisi. Hemen ilk önce indikatör açmadan önce Bitcoin'in 15 dakikalık time frame'ine bir inelim. Hatta Bitcoin'e bakmayalım biz buna. Çünkü Bitcoin'de açıkçası şunu söylemek istiyorum. Çok fazla takibim var. Çok fazla çizgiler var. Kafalar karışabilir. Mesela Gala'da bakalım. Evet, mesela Gala'nın 15 dakikalık time frame'ine indik arkadaşlar. Göstergeler ve stratejiler bölümüne bir kere tıkladıktan sonra buraya Turtle yani TURTL Trade şekilde yazdığınız zaman zaten Kıvanç Özbilginç hocamızın, değerli hocamızın indikatörü burada var. Buna bir kere tıkladıktan sonra indikatör karşımıza bu şekilde çıkıyor. Şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Trend üzerinde gerçekten kırmızı bölgeler bizim için çok değerli bölgeler arkadaşlar. Yukarı yönlü trendin devam edebileceğini ve kırılımlarını da net bir şekilde görebileceğimizi gösteriyor. Şimdi şunu söyleyeceğim. Tabii ki biraz kafa karışıklığı oluyor. Bazı sinyalleri yok edeceğiz. Hemen ayarlar bölümüne geliyoruz. Ayarlar bölümüne bunu kenara çektikten sonra üst bantı, alt bantı bir kapatalım. Ondan trend line çubuğunu arkadaşlar isterseniz silebilirsiniz ama ben silmenizi önermiyorum. Trendi net bir şekilde takip edebilirsiniz. X line, bakın buradaki mavi noktaları da kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar aslında çıkış seviyelerinizi gösteriyor sizin için. Long entry yani giriş seviyelerinizi gösteriyor arkadaşlar. Uzun, aynen long entry yazdığım zaman mesela bakın uzun bir şekilde bu da kalabilir. Short entry bu da kalabilir arkadaşlar. Aynen kısa short, long exit yani long çıkış seviyenizi gösteriyor. Short çıkış seviyenizi, background'ları kapatabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar isterseniz çıkış seviyenizi kendiniz de belirleyebilirsiniz. Yani long exit ve short exit'i direkt otomatikman kapatabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın şöyle kapattığımız zaman hemen sadece giriş bölgelerini görebilirsiniz. Hemen Çok pardon. Evet, tamam, şimdi oldu. Short entry, long entry. İsterseniz bu şekilde de takip edebilirsiniz. Veya isterseniz arkadaşlar exit, yani short'un çıkış seviyelerini de görebilirsiniz. Ve long'un da çıkış seviyelerini görebilirsiniz arkadaşlar. Ben kapatıyorum açıkçası. Daha net olarak görebileceğimi düşünüyorum. O yüzden şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an 15 dakikalık time frame'deyiz ve 15 dakikalık time frame'de gördüğünüz gibi arkadaşlar long ve short entry, yani giriş ve çıkış seviyelerini bize gösteriyor. Çok net bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bunun yanı sıra ekstra olarak arkadaşlar bize bir golden cross gerekli açıkçası. 15 dakikalık time frame'lerde golden cross gerçekten işimize çok net yarıyor. Biraz karıştı ortalık. Hemen şunları bir kapatalım. Golden Cross'un da kesişimleri bizim için çok değerli arkadaşlar. İsterseniz üstel hareketli ortalama 200'de 50'yi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onu öncelikle söylemek istiyorum. İsterseniz Golden Cross'u kapatabilirsiniz. Hemen şöyle yapalım. EMA yazalım. 50 200 var mı? Hemen bakalım buraya. EMA 20, EMA 50, EMA 50, EMA 50. Aynen bakın EMA 50 ve 200 var. Aynen arkadaşlar, bu şekilde EMA 50 ve EMA 200'ü de kullanabilirsiniz. En azından trend yönünü bir nevi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Mesela EMA 50, yani 50 üstel hareketli ortalama 200 üstel hareketli ortalamayı burada kesmiş. Dead cross gerçekleşmiş. Düşüş senaryo gerçekleşmiş. Tekrar bir golden cross gerçekleşmiş arkadaşlar. Yukarı yönlü kesişim gerçekleşmiş. Yani trendimizin yönü yukarı yönlü olduğunu gösteriyor bize. Şimdi hemen şunların çizgilerini bir değiştirelim. Çok böyle soft renkler kullanıyorlar. O yüzden gözlerim rahatsız oluyor arkadaşlar. Bunu da sarı yapalım. Tamam. Daha net oldu şimdi. Hatta artıyı da kırmızı yapalım. Mı? Yeşil yapalım. Yeşil yapalım. Aynen. Evet arkadaşlar. Şimdi mesela şu an indikatörümüzü açalım. Tutçu indikatörümüzü açtıktan sonra tutçu indikatörümüzün aslında trend çizgimizin ihtiyacımızın olmadığını burada net bir şekilde anlıyoruz. Trend line çizgisini kapattıktan sonra aslında şöyle baktığımız zaman uzaktan resme baktığımız zaman 15 dakikalık time frame'de 50 üstel hareketli ortalama 200 üstel hareketli ortalamanın üstünde olduğu için arkadaşlar aslında fiyatın yukarı yönlü hareket edeceğini gösteriyor bize otomatikman olarak arkadaşlar. Onu söyleyeyim öncelikle. 50 üstel Üstsel hareketli ortalama 200 üstsel hareketli ortalamayı aşağı yönlü keserse fiyatın yönü değişecek arkadaşlar. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Şimdi ne kadar çok fazla long entry sinyali geliyorsa bilin ki fiyat yukarı yönlü o denli sert gidecek. Aynen 1, 2, 3 tane long entry sinyali var arkadaşlar. Ve yukarı yönlü hareketler net bir şekilde geliyor. Görüyorsunuz. Tekrar bir long entry sinyali var. Zaten ben long'dayım. Zaten 3 tane long entry sinyali aldım ve 4. long entry sinyali geliyor. Yani bu ne demektir arkadaşlar? Yani long'un burada devam edeceğini, yani çıkışın burada devam edeceğini gösteriyor. Tabii burada bir short entry, yani short pozisyonu sinyali geliyor ve tekrar long'a dönüyor arkadaşlar. Yani tabii ki burada şunu söylemek istiyorum. Açıkçası ikili işlem açabiliyorsanız çok iyi ama açamıyorsanız buradaki çıkıştan zaten yeterince paramızı kazandık açıkçası. Onu söyleyeyim. 15 dakikalık time frame'de scalping için konuşuyorum arkadaşlar. Ortalama zaten 50x üzeri bir işlem açıyor. Şimdi yani 15 dakikalık time frame'de kalkıp 5x işlem açmak da çok da mantıklı değil. Tabii ki kalkıp da çok ciddi bir para kullanırsanız işlem marjinde tabii ki o da mantıklı. Ama 1000 dolar için açıkçası veya 100 dolar için de kalkıp da 15 dakikalık time frame'de 5x işlem açmak çok da mantıklı değil açıkçası. Bu benim tamamen kendi görüşüm. Mesela şurada bir short işlemi gördünüz. Burada long işlemden çıktınız arkadaşlar ve daha sonra short işleme geçtiniz ve burada bir stop oldunuz mesela. Arkadan bir long işlemi geldi. Hemen bunu tekrar tazeleyebilirsiniz. Yani buradan tekrar bir long işlem açabilirsiniz ve long işlem açtıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi tam bu seviyede bir short işlem geliyor. Yani isterseniz bakın bu tamamen sizin kendi istediğinize bağlı bir şey. Hemen şurada biz ne yapalım? Açıkçası long exit sinyalini bir gösterelim. Şöyle. Evet. Long exit sinyali arkadaşlar. Şimdi burada ne demek istiyor bize? Buradan çık artık demek istiyor. Yani şu seviyelerden long pozisyonu terk etmemizi söylüyor. Ve daha sonra ne geliyor? Short entry sinyali geliyor arkadaşlar. Ondan sonra short entry sinyalini de hemen bakalım bir dakika. Long and exit, short exit açalım. Evet. Şimdi biz burada örnek vermem gerekirse bir short işlem açtık arkadaşlar. Tam şu seviyelerde bir short işlem açtık. Ve bize burada diyor ki evet, short işlemden çık artık diyor yani. Çünkü long'a dönüyor piyasa. Tekrar arkadaşlar long işlem açıyorsunuz ve burada diyor ki long'dan çık artık diyor. Zaten stop olmuş oluyoruz arkadaşlar. Bazı bölümlerde açıkçası sadece sinyallere göre hareket etmek çok da mantıklı değil. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Ama genel anlamda arkadaşlar bizi güzel bir bölgelerden sinyale sokuyor ve güzel bir bölgelerde uyarıyor çıkarmak için. Şimdi tabii ki teknik analiz de burada bizim için çok önemli arkadaşlar. Yani ben burada bir trend çizgisi çektiğim zaman örnek vermem gerekirse şöyle Mesela nasıl bir şey yapayım? Mesela burada yukarı yönlü bir açıkçası bir trendimiz var. Çok böyle hemen kabataslak çekiyorum arkadaşlar. Yukarı yönlü bir trendimiz var. Trend kırıldı, retestini yaptı. Aşağı yönlü hareket gideceği zaten belli. Short exit, pardon, short entry sinyali de zaten gelmiş arkadaşlar. Yani aşağı yönlü hareketlerin gideceği burada belli. Ona göre bir short işlemi net olarak teyit edebilirsiniz. İsterseniz farklı indikatörlerden de destek alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi burada bir bakın aşağı yönlü net bir burada dead cross gerçekleşiyor. Şimdi bu da çok önemli. Onu öncelikle söylemek istiyorum. 15 dakikalık time frame'lerde işlem yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir açalım. Bakın burada mesela bizim için bir short entry sinyali geliyor. Daha sonra zaten burada da ekstradan bir dead cross sinyali geliyor. Yani aşağı yönlü düşüşün bir nevi onayı arkadaşlar. Bakın bunları kaçırmayın derim bence. Bekleyin. Günde bir tane böyle sinyal yakaladığınız zaman arkadaşlar işleme girin yani. Çok da böyle her 15 dakikada veya her fırsatı yakalayacağım diye ümitlenmeyin. Bekleyin, sabırlı olun. Takip edin pariteyi. Mesela bir long işlemi veya arkasından bir golden cross geldiği zaman o zaman net bir şekilde işleme girebilirsiniz arkadaşlar. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Bakın şu an burada bir long işlemi gelmiş ve arkadan bir golden cross kesişimi gelmiş. Evet, aşağı yönlü inmiş ama gördüğünüz gibi 50 üstel hareketli ortalama 200 üstel hareketli ortalamayı kesmemiş ve yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Büyük ihtimalle çok pardon, yukarı yönlü hareketine devam edecek şu an Gala. Hemen bakalım şimdi bu şekilde böyle yukarı yönlü çekecek, gidecek ve piyasa uçacak gibi bir şey olacak. Biz bunu başka coinlerde de deneyebiliriz. Hemen bakalım. Mesela şurada Uni'de deneyelim arkadaşlar. Ya da Cilis'te deneyelim. CZ'ye bakalım arkadaşlar. Aynen bakın CZ'de de bu şekilde bazen böyle takılı kalıyor fırçaya. Gerçekten çok sinir oluyorum. Unutuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Mesela bakın burada bir ne gelmiş? Exit short sinyalinin arkasında aslında bir long sinyali var. Long entry sinyali var. Daha sonra burada bir golden cross kesişimi gelmiş arkadaşlar. Bu kesişim geldikten sonra ne oluyor? Yukarı yönlü hareketler, işte alın size bir fırsat. Bir şansınızı burada deneyebilirsiniz. Çok %2'lik bir stop koyduğunuz zaman arkadaşlar çok güzel bir şekilde para kazanabilirsiniz. Hemen şöyle bakalım. Bir alış emri koyalım tam şu bölgeye. Aynen bu bölgeye bir alış emri. Daha sonra stopumuzu ne yapalım? %2. Bakın %2 bile değil yani. %1.63, yani buradaki fitilin sonuna, ucuna koyuyoruz ve ben bunu olabildiğince %3, %4'lere kadar çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın burada tek bir Chiliz'e girdim ve gördüm ve yakaladım ben bunu. Örnek vermem gerekirse şu an piyasa şöyle olduğunu düşünün. Resimde olduğu gibi şöyle olduğunu düşünün arkadaşlar. Yukarı yönlü bir kesişim geliyor.
Ben şansımı deneyeceğim diyorum ve stopumu çekiyorum arkadaşlar. Burada fitilin ucuna 1.63 bir stopum var ve yukarı yönlü bırakıyorum. Zaten Golden Cross da geliyor. Yukarı yönlü gördüğünüz gibi sert bir kesişim geliyor. Tabii ki %100 olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim ama şansımızı denemekte fayda var. Ha siz ben kesin kardeşim para kazanmak istiyorum derseniz tabii ki herkes para kazanmak istiyor. Farklı indikatörlere bakacaksınız arkadaşlar. Örnek vereyim, bir wave trend'e bakacaksınız. Onay alacaksınız. Yani ben burada bunu yapsam olur mu diye onayını alacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Bakın burada aşağıdan çok net bir şekilde arkadaşlar dönüş geliyor. Bakın burada bir mavi sinyalimiz var. Long sinyali. Bakın yukarı yönlü çok net bir şekilde gelişimiz var. Ve yukarı yönlü bir short sinyali geliyor ama ben burada Golden Cross'u gördüm. Kesişim geldim. 50 üstel hareketli ortalama, 200 üstel hareketli ortalama kesmesi benim için daha önemli. O yüzden bu pozisyonda kalmakta hala ısrarlıyım. Ve Dema'ya bakacağım arkadaşlar. Dema da gerçekten çok değerli bir indikatör. Dema'ya bakalım. Dema'da kesişimler ne durumda? 15 dakikalık time frame'de. Aynen 15 dakikalık time frame'de gördüğünüz gibi hala yukarıda ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor. O yüzden arkadaşlar bana kalırsa çok fazla da hani şey yapmayın. Hani pozisyonları kaçırmayın ve sürekli pozisyonlara her sinyale de gireceğim diye bir sorun yok. Her sinyalde de işleme girmenize gerek yok. Sadece isterseniz Dead Cross ve Golden Cross'ları takip edebilirsiniz. Şunu da söyleyeyim. Mesela 50 üstel hareketli ortalamanın altına kırdığı zaman parite bir short sinyale geldiyse onu da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Hemen şöyle hop çok EMA'ya girdik. Çok fazla sinyal oldu. Ortalık karıştı. Şu uzunları kısaları bir kapatalım. Evet, long exit. Şu an short'tayız. Mesela long'ları kapattım. Sadece ben short'ları görmek istiyorum dedim. <clears throat> Long entry aslında var. Long entry. Heh, şimdi oldu. Tamam. Uzunlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi piyasa net bir şekilde kendini bize gösteriyor. Ve şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bakın aynısı burada da olmuş. Mesela ne zaman? 8 Ocak akşam saat 11.30 suları. Gördüğünüz bir Golden Cross kesişimi gerçekleşmiş ve long entry sinyali de tam bir önceki mumda gelmiş ve yukarı yönlü hareketler gelmiş arkadaşlar Ciliz'de ve yukarı yönlü net bir şekilde çıkmış. Şunu da zaten her zaman söylüyorum. 50 üstel hareketli ortalama 200 üstel hareketli ortalama ne kadar uzaklaşırsa trend o kadar güçlü oluyor arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani aman buradan dönecek, aman şimdi dönecek, aman böyle oldu değil. Bakın gördüğünüz gibi ne kadar uzaklaşırsa, mesela bakın burada ne kadar uzaklaşır trend o kadar güçlü oluyor. Ne kadar da yaklaşırsa arkadaşlar Bakın burada artık gitgide gitgide kesmeye geliyor. Aynen bakın gitgide artık yılanın başı diyeyim ben böyle. Yılanın başı arkadaşlar. Aşağı yönlü bir kesimin gerçekleştiğini söyleyebilirim. Ve aşağı yönlü bir kesim gerçekleşiyor. Zaten öncesinden bir short entry geliyor. Yani ne demek bu? Short pozisyonlarına girebilirsiniz diye bir sinyal geliyor. Ve aşağı yönlü net bir şekilde kesim geliyor arkadaşlar. O yüzden bunları kaçırmamıza fayda var. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir açıkçası scalping stratejisinden bahsettim. Bir 15 dakikalık time frame'de çok güzel işlem yapan bir Tucci indikatörüyle üstel hareketli ortalama 50 ile 200'ün kesimlerine işleme girmeyi gösterdim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.